Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi günü tedbir kararıyla başlayacak üç tane hisse var. Tabi bunun haberi ne zaman geldi? on yedi Ekim iki bin yirmi beşte seans kapandıktan sonra geldi arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım duyurusu. Hemen baktığımız zaman şöyle açıklamaya. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Gıpta, Metro, Pinsu payları yirmi Ekim iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden on dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki açığa satış işlemi sadece BIST elli hisseleri için geçerli. Bunların hiçbiri de BIST elli hissesi değil. Tabi burada kredi işlem konusu geldi. Kredi işlemde arkadaşlar biliyorsunuz ki parası olmayanlar gidiyor aracı kuruma. Diyor ki kardeşim bana biraz borç ver diyor. Sana bunu faizle ödeyeceğim diyor. Aynı gün alıp sattığınız zaman buna ekstradan bir para ödemiyorsunuz. Ama satamayıp elinizde patlarsa onlar işte her gün arkadaşlar biraz daha külfetli, piyasa fiyatının üzerine yanlış hatırlamıyorsam, hiç yapmadığım için bilmiyorum ama biraz külfetli bir faiz ödüyorsunuz. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.